Aktardık. Bir açılış yorumu alalım. Bunun için de G C M Menkul Değerlere döneceğiz. Araştırma Direktörü Erdoğan Turan da karşımızda olacak. Erdoğan günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın İnci, hoş bulduk.
Kısa bir hafta bekliyor bizi. Geçtiğimiz haftayı yetmiş beş binin üzerinde tamamlayan endeks hangi seviyeleri izleyecektir? İşlem gördü. Bu iki buçuk e, işlem gününde e, bu P P K etkisini de izleyeceğiz ama bu sabah itibariyle gördüğümüz geri çekilme devam edecek mi sence?
Bu sabah aslında Cuma günü son bir saat piyasanın kapanmasına son bir saat kala gelen iç siyasetle ilgili haberlerin Borsa İstanbul'da yaklaşık bin puanlık pozitif etkisinin, kur tarafında dolar T L'de iki doksan sekizlere doğru geri çekilmenin bugün açılış itibariyle iade edildiği anlamına geliyor. Yani elbette bizim için iç siyasetteki gelişmeler önemli ama dünyada neler olduğu da önemli. Fed'in açıklamalarından sonra risk iştahında bir artış görmedik. Tam tersi azalışlar var. Borsalar Fed'in ya da Yellen'ın kullandığı cümlelerden çok mutlu olmadılar. Özellikle ekonomik büyümeye dair biraz negatif ifadeler kullanılması şirketler tarafından borsa endekslerini de biraz negatif etkilemiş gibi gözüküyor. Biz bir süredir Borsa İstanbul için yetmiş beş bin yetmiş beş bin üç yüz seviyelerinin zorlu seviyeler olduğunu, buraların geçilmesinin biraz zor olabileceğini düşünüyorduk. Hala aynı kanaatteyiz. Fakat bugün itibariyle bir geri çekilme var. Geri çekilmelerde de en azından bu hafta için ya da bugün için diyelim yetmiş iki bin beş yüzün üzerinde kalmaya devam edecek bir performans bekliyoruz. Bir dar aralıkta bir süre daha dalgalanırız diye tahmin ediyorum. Çünkü evet, Fed etkisini üzerimizden atmadık, atamadık. Fed belirsizliği ortadan kaldırmadı. Ama en azından bir ay sonraki toplantıya kadar e, gündemde daha fazla iç siyaset konuşuluyor olabilir. Çünkü seçimler yaklaşılıyor. O da Borsa İstanbul'u biraz daha sıkıştırabilir. Kur tarafında dolar T L'de iki doksan sekizlere gelindikten sonra tekrar üç sıfır birlerin aşıldığını gördük ki bu durumda biz dolar T L için üç bölgelerinin altında kalmak kolay olmayacak diyebiliriz. En azından bugün için. Zaten hafta senin dediğin gibi yarım bir hafta olacak. Gündem çok yoğun değil. Merkez Bankası'ndan T L'yi destekleyecek ya da T L'ye değer katacak bir açıklama beklemiyoruz. Bugünün özelinde Avrupa Merkez Bankası ve F E D yetkililerin açıklamalarını takip edeceğiz. Bir miktar oradan oynaklık sağlanabilir ama genel itibariyle Borsa İstanbul'da kısa vadede yetmiş iki bin beş yüz yetmiş beş bin aralığını, Dolar T L tarafında üç üç sıfır iki aralığını takip etmeye devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Erdoğan Turan değerlendirmeleri için. Borsada kısa vadede yetmiş iki bin beş yüz yetmiş beş bin aralığını takip ediyoruz dedi. Bu yarım haftada da beklentiler böyleydi. Biz piyasaları konuşmaya devam edelim.